Pırasalı köfte yapacağız. Niye pırasalı köfte yapacağız? İçindekileri ben söyleyeyim, sonra zaten Füsun Hanım halledecek. Biberimizin her üç çeşit biberimiz de var. Sarısı, kırmızısı, yeşili var. Pırasa kolay sevilen bir besin değildir ama küçük küçük parçalar halinde ve köftenin içinde herkese yedirebilme şansımız olacak. Yine içinde klasik bildiğimiz karabiberimiz, tuzumuz, kimyonumuz olacak. Ama özellikle sebzeleri ne için seçtik? Şunun için seçtik. Bu besin bir kere kış ayları geldiği için bu yemeğin özelliği şu: metabolizmanıza destek çıkacak ve vücut direncinizi arttıracak. Ben şimdi sizin zayıflamayı sağlarken en önemli problemlerden birine vücut direncinin düşmesini engellemek. O yüzden hem metabolizmanıza hem vücut direncinize, griple vesaire savaşmanıza çok iyi fayda sağlayacak bir besin ayarladık. Bu besinin 4 ana maddesi biberlerimiz, her üç çeşit biberimiz var ve pırasamız var.
Biber, üç renk biberimiz var.
Pırasamıza tabii bu kadar şeyin içerisine, besinin içerisine mutlaka bir parça et koymazsak çocuklar onu yemez biliyorsunuz. Dolayısıyla bir miktar kırmızı et de koyacağız.
Kıyma şeklinde.
Dolayısıyla evet, köfteyi ama oldukça sebzeli bir köfte olarak hazırlayacağız. İkinci besinimiz zaten hazırlamaya başladı.
Bu arada Füsun abla buna yağ koymadın herhalde
Tabii.
Yağ koymadım.
değil mi bir tane?
Hayır, kısık ateşte pırasanın kendi suyunu salıp çekmesini bekliyorum.
Sadece
Çünkü tarifimizde sadece 2 tatlı kaşığı zeytinyağı var. O da sos bölümünde kullanacağım.
Aynen öyle. Neden iki tatlı kaşığı zeytinyağı? Bir tatlı kaşığı var mı burada? Bir
Tabii ki var.
olmaz mı?
görebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi bakın size bir şey de göstereyim hemen.
Tamam, yağ kullanımı konusunda.
Tabii yağ kullanımı konusunda şu kadar tatlı kaşığını Cimi Cipcim'e göstereyim.
Buyurun hocam.
Şu kadar tatlı kaşığı siz de buradan görün. Şu kadar tatlı kaşığını yağ koyduğunuzda bunu yakabilmek için yaklaşık 1,5 saat falan koşmanız gerekiyor.
Ohohoho.
Ha, kolay değil. Ha, güzel.
Bu kadarcık, bu kadarcık tatlı kaşığı.
Oh, <laughs> evet. Aynen öyle. 6 hızında, 5,5-6 hızında yaklaşık 1-1,5 saat yürümeniz lazım. Onun için kullanırken de dikkat edeceğiz. Patates ve bal kabağından oluşan bir yanına püremiz olacak.
O da burada.
Onu da zaten şimdi hazırlamaya başladı Füsun Hanım. Yine aynı mantık.
Ha, patates, bal
Patates ve bal kabağında da.
Ve bal kabağı.
kabağı.
Evet.
Görüyor muyuz bunu? Şunu da içini bir görelim.
Karbonhidratını kontrollü bir şekilde vererek kan şekerini yavaş bir şekilde yükseltme amacımızı taşıyor bu yanındaki sosumuz.
Şöyle tabakları üste çıkarayım. Güzel.
Arkasından bir başka şeyimiz var.
Onu da göstereyim.
Mas fasulyemiz
Zahideciğim şu kaşığı
Ha,
hazır mı?
vereyim. İçindeki
yalnız burada bir şey daha pişiyor.
Evet.
o maş fasulyesi Anadolu'da çok bilinir çorbalara.
Evet.
Şöyle göster istersen Zahideciğim.
Ben şöyle göstereyim.
Maş fasulyemiz var.
Maş.
Aynen öyle. Maş fasulyemizin içine neler koyuyorduk Füsun Hanım? Size hatırlattık onu.
Çok güzel. Onu şimdi haşlayacağız yumuşayıncaya kadar. Ondan sonra bilumum yeşillikler, taze nane, maydanoz, taze soğan, roka, fesleğen ve zeytinle çok güzel bir salata yapacağız.
Şimdi o malzemelerin adının neden öyle olduğunu söyleyelim.
Buyurun.
Yani maş fasulyesinin içerisine niye biz fesleğen, domates, roka ve soğan koyuyoruz? Soğan ve fesleğen de hem sizin her ikisi de metabolizmanıza destek sağlar. Nane müthiş bir mide rahatlatıcıdır. Maş fasulyesi ise insülini yani kan şekerinizi düzenleyen hormonu en kontrollü yükselten bir, iki, protein gücü en yüksek et gibi maddelerden bir tanesidir ve tokluk sağlar.
Yani size tokluk sağlayacak bir piyaz tarifi veriyoruz aslında.
Biz bunu çok fazla kullanmıyoruz. Aslında biliyoruz
Evet.
Çok az.
az çok ama çok kullanmıyoruz.
Ama işte mesela diyet yaparken önemli şeylerden bir tanesini acıkabilirler. Ben tokluk sağlayacak bir piyaz tarifi veriyorum. Dolayısıyla maş fasulyesi piyazının temel mantığı tokluk sağlamasıdır. İçine koyduğumuz fesleğenin, rokanın, taze soğanın amacı da hem midenizi daha dinginleştirmek, daha sakinleştirmek, hem yediklerinizin daha kolay sindirilmesini sağlamaktır. Ve finali neyle yapıyoruz?
Neyle yapıyoruz?
Süper bir tatlımız var.
Süper bir tatlı, tatlıyla kabızlık konusunda probleminizi halledeceğiz. Bunun içerisinde ne var? Hadi onu da size saydıralım.
Elma püresi var bir su bardağı.
Çok önemli, güzel.
Kepek var. Buğday kepeği var.
Buğday kepeğimiz var ve bir de meyve suyumuz var.
Buğday kepeği.
Erik.
Mürdüm eriğinin suyu.
Mürdüm eriğinin suyu.
Evet.
Bu nedir? Şu nedir?
Yulaf kepeği, yulaf kepeği,
Erik suyu.
Ha, bu da erik suyu.
erik suyu.
Bu
Aynen öyle.
Ha.
elma püresi Zahideciğim.
Bu elma püresi.
Ha, bunu soruyorsun sandım.
Tamam.
Elma püresi, mürdüm eriğinin suyu ve yulaf kepeğinden oluşan bir tatlı yapacağız size.
Pardon canım. Elma püresi. Kepek.
Bu tatlının özelliğine kabızlık konusundaki probleminizi yok edecek.
Yok edeceğiz. Evet.
Ya bugün yemekleri tedavi eden yemekler olarak hazırladık sizler için.
Harika.
Yine
Şifa niyetine yemekler yapıyoruz bugün.
Evet.
sizin şifalı ellerinize bırakıyoruz. Kolay gelsin size.
Çok teşekkürler.
Harika.
Size de kolay
Sonra tekrar geleceğiz.
Ha,
Sağ olun.
gelsin.
ben bunu yakmadan şöyle bırakayım.
Kulağım sizde. Evet Zahideciğim, bu şimdi böyle ne olacak diyecekler.
Yoksa bu oldu artık değil mi?
Evet, bunu kapatıyorum.
Ha.
Pırasalar yumuşadı. Ondan sonra kıyma, ekmek içi, bir dilim çavdar veya kepek ekmeği, tam buğday ekmeği.
Ha.
Hocam sizce?
Tam tahıl.
Tam
İdeal
Tam tahıl.
ha, siz söyleyin, tamam.
ekmek tam tahıldır. Geri kalanı sıkıntı yaratabilir.
Ha, onunla yoğurup yuvarlak çok güzel köfteler yapacağım.
İdeali tam tahıl ekmek.
Bu renkli biberlerle de 2 tatlı kaşığı zeytinyağıyla güzel bir sos. O köfteler o sosun içinde pişecek, kızarmayacak.
Hı.
Sizin elinizde ne olur o? Of. Bitince göreceğiz.
Aman. Sizin tarifiniz
Hadi bakalım.
<laughs>
Füsun ablanın kıymetli eli. Evet.
Şimdi bir yemek daha pişti. Bugün sırf metabolizmaya çalışıyoruz.
İşte şov. Şov yapıyoruz mutfakta.
Bu köfte pırasalı köfte. İçinde 3 biber var. Sarı, kırmızı ve yeşil biber var. Bal kabağı ve patatesten oluşmuş bir altyapısı var. Bunun özelliği ne? Metabolizmanıza destek çıkacak bir köfte yaptık size.
Hı.
Dolayısıyla bu arada şahane yaptınız Füsun Hanım.
Bitti mi? Bitmedi. Bunu şöyle koyayım müsaadenizle.
Hayır, hayır. Bir de maş fasulyesinden bir piyaz yaptık.
Aman Allah'ım.
İçine roka koyduk, fesleğen koyduk, taze soğan koyduk. Amacımız neydi? Maş fasulyesiyle tokluk hissinizi daha çok arttırmaktı. Dolayısıyla yaptığımız ikinci piyazımızın nedeni buydu. Biraz sonra da bir de tatlı yapacağız. Onu da biraz
Yapıyorum bunu
Bunu yemek
yapılıyor.
burada.
niyetine de yiyebiliriz biz sanki. Mesela akşam yemeği olarak bunu yiyin bitirin.
Tabii canım. Elbette. Elbette tek başına da kullanabilirsiniz. Hatta tek başına kullandıktan sonra çok net söylüyorum, 4 ile 5 saat hiçbir açlık hissi de yaşamazlar. Onu da söyleyeyim.
Oh mis gibi.
Hocam
Buna limon sıkabilir miyim üzerine mesela?
Elbette istiyorsunuz, elbette hiçbir sakıncası yok.
Değil mi?
sirke, sirke mi limon mu sizce?
Nedense bir öyle.
Limon. Limon.